Amerika'da en çok kazandıran altı meslek.
Göçmenlik meslekleri gibi mi yoksa bütün meslekler mi?
Bütün meslekler içerisinde. Hani ekstrem şeyler yok tabii.
İş kurmalar, Matrix, Matrix meslek.
Onlar dahil değil. Hani meslek. Matrix meslekleri aynı.
Tamam. Birden başlıyorum ya.
Tamam.
Cerrah.
Cerrah listede var ama ikinci sırada.
Avukat.
Avukat listede yok. Aynen. Avukat, ben de şaşırdım, avukat listede yok.
Nasıl lan? Avukat listede yok. Oo zor. <laughs> Bekle, beklediğimden daha zor.
<laughs>
Oğlum. F- e, emlak, real estate.
Real estate listede altıncı sırada.
Tamam. Bir tane bulduk. Çok zor.
Biraz daha şey vereyim sana şöyle, ağız sağlığı.
Dişçi. Çok mantıklı.
Dişçi.
Çok mantıklı.
Dişçi bu arada beşinci sırada listede.
Beşinci sırada. Bir ne oğlum? Cerrah dedik. Psikolog.
Psikolog da listede.
Abi full sağlık.
Ama yedi aslında.
Ha yedide.
yediye veriyor bunu yani.
Ha.
altı dedim ama yedide.
Yani engineer var mı, mühendis?
Mühendislik var. dördüncü sırada.
Dördüncü sırada. Şimdi
Parmak ucuna kalkayım, uzun gözükeyim.
ben şöyle bir ile üç mü kaldı?
<laughs> Aynen. Birincisi bu arada gerçekten sağlık. Hani harbi sağlık. Sağlıkçı dediğin zaman
Oğlum böyle kayropratik falan diyeceğim.
anestezi uzmanı.
Anestezi uzmanı.
Aynen. Birinci anestezi uzmanı altı yüz bin dolar diyor.
Allah Allah.
altı yüz bin dolar senelik. Ee, üçüncüye de bu arada oral ve oral cerrahi demiş ama bunu da bence ortodontiste verebiliriz bu arada ya.
Hmm, bu dişçi olmuş.
Dişçi oldu aynen.
Aynen.